Günaydın. Dünkü işlemlerde endeksin günlük kaybı yüzde bir virgül sıfır dört olurken kapanış sekiz bin dokuz virgül otuz üç puandan gerçekleşti. İşlem hacmi ise seksen iki virgül on iki milyar T L olarak gerçekleşti. Bankacılık endeksi yüzde sıfır virgül kırk bir, sanayi endeksi yüzde sıfır virgül seksen değer kaybetti. Endekste gün içinde yedi bin dokuz yüz doksan üç sekiz bin yüz yirmi beş bandında hareket edildi. Günün ilk yarısında sekiz bin yüzün yukarı yönlü geçildiği endekste sekiz bin yüz yirmi beş seviyesine gelindiğinde satış baskısı artış gösterdi. Haftaya altmış sekiz virgül seksen dört puan yukarı boşlukla sekiz bin yirmi sekiz seviyesinden açılış yapılan endekste gün içi sınırlı geri çekilmelerle hafta başında oluşan fiyat boşluğu tamamlandı. İşlem hacmindeki zayıf seyir ile sekiz bin yüz direncinin üzerinde kalınamaması ile kapanış düşüşle tamamlandı. sekiz bin altmış iki sekiz bin yüz direnç bölgesinin yukarısında kapanışların hacimle desteklenmesiyle sekiz bin iki yüz trend desteği ilk hedef, sekiz bin beş yüz ve sekiz bin altı yüz seviyeleri ise kısa vadeli hedefler olarak takip edilebilir. Olası geri çekilmelerde beş haftalık ağırlıklı ortalama seviyesi destek olarak takip edilebilir. Bu seviyenin altında satış baskısının hızlanması halinde yedi bin sekiz yüz doksan sekiz ve yedi bin altı yüz elli seviyeleri hedeflenebilir. Bankacılık endeksinde haftanın ilk işlem gününde kaydedilen güçlü yükseliş sonrası kar satışlarının etkisiyle geri çekilmeler dünkü işlemlerde devam etti. Kısa vadeli yönünün pozitif olduğu bankacılık endeksinde beş günlük ağırlıklı ortalama seviyesi kısa vadeli destek olarak izlenebilir. BIST yüz endeksinde kısa vadeli teknik göstergelerdeki seyir zayıflama gösterirken M A C D alım yönündeki hareketini devam ettirmektedir. Günü düşüşüyle sekiz bin dokuz virgül doksan üç puandan tamamlayan BIST yüz endeksinde günü alıcılı yönde başlamasını beklemekteyiz. Gün içinde yedi bin dokuz yüz elli sekiz bin yüz bandının önemli olmasını beklemekteyiz. Teknik takip listemizde bugün Akbank, Enerjisa, Koç Holding ve Ereğli yer almakta. Herkese bol kazançlı bir gün dileriz.